Ali Erbaş, kafana bir sarık takmışsın, bir de cübbe giymişsin. Bulunduğun önemli makamı kullanarak Sayın Adnan Oktar'a ve bizlere ahkam kesiyorsun. Sana bir soru soracağım. Sen FETÖ'cü müsün, değil misin? Bak, FETÖ'cüysen zaten durum çok anormal ve çok aşağılık. Ancak değilim diyorsan o zaman senin demek ki teşhis kabiliyetin, şeffaflaştırma kabiliyetin, insanları tanıma kabiliyetin sıfır. Bir de diyorsun ki sen cemaatleri, tarikatları şeffaflaştıracağım, kontrol altına alacağım. Sen kendi çevren on metrekarelik alanını şeffaflaştıramayan bir insansın. Sakarya Üniversitesi'nin İlahiyat Fakültesi FETÖ'cülerin kalesi miydi, değil miydi? Ve sen burada dekan mıydın, değil miydin? Seni demek ki oradaki bütün FETÖ'cüler FETÖ'cü zannetmiş ki seni dekan yapmışlar ve sen de on metrekarelik alandaki kimseyi teşhis edememişsin. Bunu mu iddia ediyorsun? KADİP'in yönetim kurulu üyesisin. Yani KADİP, Fethullah Gülen'in en önemli kuruluşu. Seni en yakınına seçmiş. Onlar seni Fethullahçı sanmış herhalde ama sen onları teşhis edememişsin. Böyle bir durum oluşuyor değil mi? Bak, Adil Öksüz teröristinin sen hocası mısın, değil misin? Sen onu teşhis edebildin mi? Şeffaflaştırıp kontrol edebildin mi? Bak, Adil Öksüz'ün doktora tezini sen imzalamışsın zaten. Senin dekan olduğun zaman, senin öğrencin olarak sen doktora için bu adamı yetiştirmişsin. Sen FETÖ'cü müsün, değil misin? Ali Erbaş, senin amacın ne biliyor musun? Sen Sayın Başkan Erdoğan'ın etrafından Müslümanları, onu destekleyenleri uzaklaştırmak istiyorsun. Müslüman cemaatleri, tarikatları, nur gibi insanları onun yanından uzaklaştırmak istiyorsun. Ama Sayın Adnan Oktar da bizler de asla buna izin vermeyeceğiz. Bu vatanı senin gibilerin eline asla teslim etmeyeceğiz.
Tayyip Hoca'yı ben canım gibi severim. Bayağı dürüst delikanlı. Ta en başından beri titizlikle hep onu destekledim ben.
Evet.
Ve aleyhine de asla konuşmam ve kimseyi de konuşturtmam. Yani ölümüne korurum.
İnşallah.